Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoya geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı lütfen unutmayın. Başrollerini Özcan Deniz ve İrem Helvacıoğlu'nun paylaştığı Seni Çok Bekledim'in çekimleri Katar'da tam gaz sürüyor. Seni Çok Bekledim'in yeni sahneleri Doha'nın güneyinde yer alan Mesailet Çölü'nde çekildi. Kadir ve Ayliz arasındaki zor ve tutkulu aşkı anlatan Seni Çok Bekledim yakında Star ekranlarında izleyicisiyle buluşacak. Arkadaşlar, sizce bu ikili başarılı olur mu? Sizce bu dizi tutar mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Haydi.